Gelen giden görmüyorum. Kerem abi bak Dragon var burada.
M yirmi dört var burada.
Geldim.
Merhaba Gizem Hanım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Çıldırtma, yemin ediyorum yok ederim burayı ha. Hop şuradan şunu bir emeyim. Bunları bir şuradan hüpleteyim.
Varsa yoksa kendine.
Bir M yirmi dört daha var burada Zafer.
Tamam geliyorum. Oh şuraları böyle löp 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 ne varsa alayım.
Ayıp ayıp.
Yakında çılgın çatışmalar dönüyor.
Aynen. Orası bayağı çıldırdı.
Vallahi patron çıldırdı. Kerem abi ne yapıyorsun ya?
Aynı ben olsun. Dün akşam meraktan öldürdün bizi ya.
<laughs> Allah hiç de öyle bir şey yapmadım halbuki. Siz...
<laughs> Bekle Allah bekle. Bekle Allah bekle.
Ya bak şeyde oturuyorum tamam mı?
Telefon da kapalı, ulaşamıyoruz. Allah Allah.
Evdeyim tam böyle Gizem'le P U B G'ye başlayacağız. Saat iki mi iki buçuk mu ne? Arkadaş aradı beni, dedi ki işte akşam altı gibi falan çıkalım yüz bire gidelim. Tamam dedim ben de, sonra oyuna daldım. Şey yapmayı unuttum, telefonu şarja takmayı unuttum. Evden çıktığımda şarj şeydi, yüzde sekiz falandı.
Ya.
Ben de dedim ki ulan dedim zaten şey çıkarız dedim. Yani üç el atsak dokuza kadar sürer. Oradan dokuzda gelirim oyuna ge- geçeriz, gömülürüz oyuna diye. Ulan yarın pazar bir şey olmaz, yarın pazar bir şey olmaz diye diye bütün akşam
<laughs> <clears throat>
Bütün akşam şey yaptılar. Hadi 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 bir el daha bir el daha. Hani bu kadar geç olmasa yani bir el daha götüreceklerdi.
O patiyi çek oradan.
Ha.
Halaya dedim.
Ne dedim bana?
Barış'la konuş. Ee, Cuma günü yüz bir yapalım dedim.
Ha. <laughs> Sana
Sonra, sonra hiç ses etmedi.
Vallahi Barış'a söyleyecektik.
Tamam ben, tamam ben Barış'la konuşacağım, halledeceğim o işi dedi.
Yolda çok başka mevzular konuştuk. O yüzden hiç aklıma bile gelmedi.
Ulan arabaya binmeden hemen önce Barış'la konuş tamam mı dedim. Sen de tamam tamam konuşacağım halledeceğim o işi dedin.
O da arabaya biner binmez bana başka bir şey sordu.
Hani arabaya...
Onu cevapladım. Soru soruyu açtı falan filan derken hiç bir daha
bir ara yapalım okey ya.
Ya bak abi olur.
abi senle yüz bir oynanmıyor. Sen yüz birde mahvediyorsun bizi.
Ha, sana göre.
Kerem abimle normal oynayacaksak oynayacağız.
Yok normal okey oynamam bu arada. Normal okeyi bir tek annemle oynarım, o da annem olduğu için.
Ben de öğrenmek için istiyorum şeyi yüz birde.
Gelin buraya da şu elimdeki nevaleyi atayım. Burada bayağı işinize yarayacak şey var.
iki x var.
Aa bana şey lazım iki x deyince dürbünüm yok.
Aldım buraya.
Şey var mı? Kit var mı fazla? <laughs>
Vallahi burada namlu ucu freni var iki tane.
Yok, namlucu frenine gerek yok da.
Bana dikey ve hafif makinenin
Ben bu şeye doğru gidiyorum ya. Çatışmanın döndüğü yere doğru.
hafif makinenin namlu ucu freni lazım.
Kit lazım bana da bir tane iki tane.
Vallahi bende de az var abi. İki tane var bende.
Bende de az var. Şuradaki evlere geldim.
Kaç tane var abi sende?
İki.
Bende de iki tane var abi. Devam et, boş ver.
Bende hiç yok. Dikey lazım mı birine?
Ha, dikey lazım bana lazım. Aha.
Neyse artık iki tane kitim var.
Yakında mı çağırdılar lan? Niye o kadar yakın geldi sesi?
Hı. Hemen önümüzde bak, işaretimin olduğu yerde çağırdılar.
Paradise'da.
Biz savaşmaya gidiyoruz ya, haberiniz olsun.
Size iyi lootlar.
Geliyorum ben.
Ha, adam şurada. Tam orada.
Tamam şuraya doğru açılıyor.
Ha, biri de şurada. Baygın çekiyorum baygını.
Aa biri arabayla inmiş. Arabayla indi diyorum ya, paraşütle indi.
Baygını çektim. Bak biri tam şurada, daha yeni indi. Tam işaretimde.
Görüş açım yok. Ha birini çağırıyorlar lan yine.
Şunun orada da biri var.
Öldürdüğüm arkadaşını.
Tamam.
Tamam, çok güzel.
<laughs>
Ben şurada kapıyı açıp geliyorum hemen.
Tamam. Arka... Sen bana şu dikeyi verir misin?
Geldim.
Aa, ş- şurada biri var.
Evin içinde de biri var Zafer.
Bakıyorum. Öte tarafa, ön tarafa doğru geçti.
Yedi benden de. Dikeyi atsaydın keşke, iyiydi gibi.
Attım burada.
Aynen, nerede? Heh, tamam.
Şu taşın üstüne çıkalım bak bunu. Şunu. Çıkabiliyorsak tabii.
Hala evin içinde midir sizce?
İçindeydi sanki. Lan bunun da üstüne çıkılmıyor mu ya? Ay arkadaş.
Buradan ön taraftan ön taraftan çıkılıyor.
Aha, birinde M iki yüz kırk dokuz var. Allah belanı versin.
Sen mi indin?
Ben ben benim. Hemen üstümüzde herif.
Çatıda ben varım.
Yok. Bütün ayak sesleri bize aitmiş.
Bir karşıdaydı ya adam. İşarette. Şimdi. Birini daha çağırdılar uzaktan.
<coughs>
Bak şimdi ne yapacağım. Bu aşkın katili kim?
Burada adam var mı başka acaba? C dört mü yapıştırdın?
Yok yok. Bak nasıl Talha.
Ha tamam.
Görüyor musun bazukayı?
Oo.
Alın size bir kanal açayım şuradan.
Aç bakayım. Bence o adam gitti ya.
Pusmuş olabilir içeri ha. Geçenki gibi.
Tamam, yaklaşıyorum ben. Ustuysa da artık.
Gizem sesini hiç gelmiyor.
Şimdi geliyor mu?
Geliyor.
Burada birinin sandığı var, gitmiş olabilir.
Aa, flash flash flash.
Ben attım ben. Adamı odada zannettim de.
Ben kırdım.
Allah. Yürü abi.
Burada kaç tane ölü var ya?
Orası Paradise.
Aha.
Aha. Adam pusmuş.
Nerede bak? Bu başkası ama o değil. Hemen o şeyin içinde. Üstü var ya, tenteli yer.
Düştü biri.
Kerem abim de gidici.
Oğlum başka nerede adam var lan?
Buradaymış, önümüzdeymiş.
O yukarıda da biri vardı.
Beni vurdu biri de.
Bana C dört attı.
Hemen
Bir bomba daha attı.
Nerede?
Kerem abi kaç oradan.
sol taraf var ya. Ha bak o yukarıdaydı.
Burada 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 burada.
Gitti abi ki. Uzakta şey Zafer.
Tamam, sizi öldürmeye gelecek mi bakayım? Hareket etmeyin.
Tam önümde şu an. Sağa doğru açılıyor. Ha gördün.
Ups.
Evin içine giriyorum. Gelebiliyorsan gel istersen.
Lan Allah kahretsin. Çok aşağı.
Evin içindeyiz bak. İstersen kaldır bizi.
Biliyorum biliyorum. Sisledim kendimi ki adam bakıyor şu an sniper'la.
Tamam.
Geldim.
Tamam.
Şu camdan bakacak, şu camdan bakacak. Sola doğru gel.
Tamam ben buradan bakıyorum ona. Geldi.
Koşuyor, ayak sesi var.
dört, üç, iki, bir.
Ulan.
Helal be.
Beni kaldırdın zannettim. Sıkıyorum ben de.
<laughs> Yok, son anda bıraktım.
Ölüyorum. Ölmüyorum.
Ölmüyorsun abi, daha var.
Ya Kerem abi ya.
Ölüyorum, ölmüyorum.
O değil, adamın ölüsüyle ileride bayılttığımın ölüsü aynı anda geldi, tamam mı?
Ha.
Abi oradan rica etsem altı kitten bana birer tane hit atabilir misin? <laughs>
Bende de var.
<laughs>
Aşağıda bak beş git.
Ama üç ben almadım ki, alamamışım ki Talha almış.
Bende bir sürü kit var.
Harcam ben almadım abi. Sen alamadın. Yerin yok çünkü.
Şu gizemin, gizemin
Yo.
Ben Gizem'i çağırmaya
Ha.
kitini alayım da.
gidiyorum.
Ha, aldın mı sen?
Gidiyorum gidiyorum ben.
Tamam.
Aha aldım. Ama bu alan ne kadar vuracak acaba?
Çok vuracağını düşünmüyorum.
Bakayım.
Yok, çok vurmuyor.
Tamam.
Ama kaçalım. Ben can da basmadım. Niye öyle bir hata yaptım?
Alan da uzak.
Elektrikte kaldı ama ya.
Can basıyorum.
Şuralara atlayabilirsin Gizem.
Ama iki dakika varmış bakalım.
yüz kırk saniye sonra geleceğim.
Lan o kitlerin hiçbirini alamadım ya.
Bendekileri de mi almadın?
Ulan söyleseydiniz ben alırdım işte ise ben siz alacağınız diye bıraktım.
Hiç alamadım hiç. Ben alacaktım sonra dur dedim alan geliyor Gizem'in çipini alayım çağırayım dedim. O sıra sen aldım dedin. Sonra alan da uzak deyince bıraktım ne varsa koşmaya başladım. Ben alana girdim.
Patlat bunu.
Ya şu saatten sonra on kişi kalmış. Ses vereceğim değil mi?
<clears throat>
Bir tane kitim var, beş tane bandajım var.
Kerem abimde kit vardır.
Ama yeri...
O versin sana.
Yok.
Kaç tane kitin var abi?
Bak bak.
Bir.
Al o zaman al. Al. Bir tane ben de vereyim.
Sende kaç tane vardı?
üç vardı.
dokuz.
<laughs> Kapıdan giriyorum.
Vay be.
<laughs> Evin yan tarafı yok. Al bak burada da var bir tane.
Vay be biz yeri geliyor. İki kitimizin birini yeri geliyor yarım yarım paylaşıyoruz.
Hani bana?
Ne sana? E, can bastım abi. Benim canım yok. Sizin canınız var.
Kitim yok.
Aha adam.
Nerede?
Allah'ım şuna bak.
Vurayım mı lan?
Dur. Dur dur bekle bekle bekle.
Vurayım.
Bekle.
Vuracağım yani. <laughs> Ben vurayım ben.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Tamam sen vur abi.
Yap yap şu dansı yap. Etrafına gel.
Hı, sizi bir vuracak.
Abi.
Vur abi vur. Alan geldi gidiyoruz hadi.
Ben infazlı. <laughs> Kerem abi keşke bana da bir şey bıraksaydın be. Sana bundan sonra
Paylaşır, paylaşırız ya
İşaretlediğim yere gidiyorum.
Alan geliyor.
paylaşırız, sıkıntı yok.
Gizem işaretlediği yere gidiyormuş. Oraya doğru
O şey tank var orada yalnız.
Ne var?
tank.
Yok tank bize geliyor şu an.
Geliyor mu?
Yani s- ateş ettik ya.
Tanka güzel bir
Ateş ettik ya oraya doğru gidiyor.
gelsin, tanka C dört yapıştıracağım.
Görmüş olabilir yalnız bizi. Eğer şeyden bakıyorsa. Third person'dan bakıyorsa.
Gördü gördü. Birini baydım tankta.
Ben düştüm.
Tamam, yedi bir tane.
Aa, taşın orada adam var.
Tamam abi bir dakika.
Hemen benim bu tarafta. Ah keşke silahım olsaydı.
Dur abi. Çok çok güzel, çok güzel.
Öldüler. Ta- tankı aldım.
Tamam tamam, çok güzel.
Nereden sıktın ya?
Tankı aldım.
Tamam, tankı aldıysan çok güzel.
Beni kaldır.
Geliyor geliyor dur.
Ama bu tarafta adam var.
O tarafta adam olsaydı seni öldürmüştü çoktan.
Ama vurdu bana.
Bundan kit çekeceğim.
Tanka bin.
Kerem abi sağında adam var bak, dikkat et.
Kerem abiyi bitirdiler.
Ya arkadaş.
Hala hala.
Ölmedim ölmedim, hayattayım, yaşıyorum. Ama alana gelmem lazım. Onlara sollayacağım. Sen sağdan ses yapsana.
Gel gel tanka bin gel.
Yok yok, sen sağdan ses yap.
Ha gördüm önümdeler.
Ez onu benim içimden.
<laughs> Hadi.
Aa!
Ah be.
Tamam, birini baydım.
<laughs>
Ha, bir kişi kaldı bak. Ez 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 ez.
Nasıl ölmedin lan? Öldüler. <laughs> Oğlum çok komik şeyler oluyor. <laughs>
Aa, dur.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı aynen.
Talha gel, bir kişi kaldı, bin arabaya.
Tamam tamam. O da karşıda şeyin orada. Bootcamp tarafında. Tamam sen gez.
Aa, gün geldi mi?
Sen gez. Ben şu şırıngayı basıyorum. Sen gezin.
Hüzünlü bir ayrılık şar.
Aa, bak duvarın orada yatıyor.
Tamam.
Yaklaşıyorum.
Bekle ben ona şekil yapacağım. Gizem ara tanktan in. Öldürmeyin, öldürmeyin, öldürmeyin. Tanktan inin kaçın. Nerede?
Şu duvarın dibinde yatıyordu az önce. Ama gitmiş.
Kaçın. Kaç kaç kaç.
C dört patlayacak. Kaçın.
Şu sarı arabanın orada.
Kaç. Kaç Gizem kaç.
Bak.
Aa arabaya yapışmamış lan tank.
Şu an şunun orada.
Molotof atıyorum oraya.
Tamam gördüm gördüm gördüm.
Yerde yatıyor.
Gördüm.
Altı.
Çok güzel.
Öldü.
<laughs>
Win geldi. <laughs>
Uzun zaman sonra.